Nerede kalmıştık? yirmi birinci sayfada seçilen iş ile ilgili bilgilerin bir listede to- toplanması. Birinci bilgi grubumuz mamulle ilgili ve işlemle ilgili. Bunun ismini yazacağız. Araştırma sebebini, sınırları ve teklif eden kişinin ismiyle yazacağız. İşin özelliklerine gelince bunu A, B, C, D, E gibi maddeler halinde, E, F, G, H, I gibi maddeler halinde ifade ediyoruz. Perdede görüyorsunuz, ekranda görüyorsunuz. İşin özelliklerini üretim, işleme, günde işlenen miktarlar, ay veya haftada veya yılda işlenen miktarlar olarak ve bu iş toplam üretimimizin yüzde kaçını teşkil ediyor sorusunu sorarak C maddesinde işin ne kadar süre, ne kadar zaman aldığını sorgulayarak D maddesinde bu iş veya bu iş yerinde kaç işçi çalışıyor, direkt işçiler ve endirekt doğrudan ve dolaylı işçiler sayılar itibariyle kaç sayı ne kadar kişi çalışıyor, buna cevap veriyoruz. Bunları hızlı hızlı süratle kaydediyoruz. Siz de bir defa okuyarak beni dinlemekte olduğunuz için böyle basit sudan malumat bu. Benim fazla hoca olarak fazla açıklamaya e, gerek görmediğim, size de bir defa okumanızı teklif ettiğim bir konu. Dolayısıyla E maddesi her ücret basamağında kaç işçi var? F maddesi ortalama üretim günde, ortalama üretim günde, en iyi işçinin ve en yavaş işçinin nedir? G maddesi ödemeler nasıl yapılıyor? Grup çalışması mı, parça başı mı, zaman esaslı mı, teşvikli ücret sistemi mi, primli ücret sistemi mi? H maddesi üretim standartları evvelce bulunmuş mu işçiler açısından? Ve İ maddesi işin beğenilmeyen tarafları nezaretçiler açısından nelerdir? Bunları hızlı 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 kaydedip geçiyoruz. Sonra bakın demiştim ki seçilen işle ilgili bilgiler deyince mamul ve işlemle ilgili ve efendim araştırma sebebi, işin özellikleri, teçhizatla ilgili bir takım şeyler kaydetmek istiyoruz. Maliyeti nedir? Bir aparat, bir kolaylık tertibatı, bir donanım, bir kolaylık donanımı varsa süre ve maliyetler olarak bunun etkisi nedir? Yani bir kâra geçiş diyagramı, bir başa baş diyagramı yapılıp da efendim böyle bir diyagram bir ekonomik e, ekonomi dersinde size Ekseriye anlatırım ama eksik bıraktıksa bu dersin içeriğinde tekrar söylerim. Çünkü her yere yakışır. Ekonomi dersine de yakışır, bir makine satın alırken de yakışır, bir aparat yaparken de yakışır. İş etüdü dersinde de zikredilmesi bir fazlalık teşkil etmez. Size başa baş noktası diyagramını, kâra geçiş noktası diyagramını tekrar anlatırım. Şimdi diyoruz ki biz teçhizatın maliyetini ve süre ve maliyetler bakımından etkisini ne olduğunu buraya kaydediyoruz ama bunu keşke teçhizatı yaparken, daha üretirken veya satın alırken bu başa baş diyagramına tabi tutmuş muyuz? Buradan da belli olur. İş yerinin tertibiyle ilgili bazı bilgiler hemen kaydetmek istiyoruz. Yer halihazırda kafi mi? Yer yoksa fazla mı? Eğer gerekirse gelecekteki yer temini imkanı var mı? Öyle ya, bir apartmanın üç katını apartman gibi yapılmış bir kat otoparkı gibi yapılmış bir binada iş yeri olarak kullanıldığına çok rastlıyorum İstanbul'da. Öyle yerler vardır ki fabrikalar tek katlı binalar halinde yayılmayı, yaygın bir bina tipi içinde çalışmayı tercih ederken bazen üç dört kata yerleşmiş iş yerleri var. Şimdi öyle bir durum olur ki siz metot etüdü sonucunda mesela bizim şu sınıfımızda öğrenci grubumuzu alacak sıralar belli. Öyle bir ihtiyaç doğar ki burada biz bu sıraları çoğaltmak ve bu sınıfın şu karşımdaki duvarını yıkıp bunu genişletmek isteriz. Acaba bu bina, bu mekan buna müsait mi? İş yerinde de bunlar doğar. Demek ki diyeceğiz ki veya yeni bir bina yapmak için açık alan olarak yer var mı? Hasılı gelecekte yer temini imkanı var mı? Kısa özet, gelecekte, istikbalde yer temin etme, sağlama imkanımız var mı? Olanaklarımız var mı? Mamulle ilgili eğer ana mamul modelinde bir değişiklik, mesela Murat yüz yirmi dört, Murat yüz otuz bir, Şahin, Doğan vesaire, Tempra vesaire bu şekilde yükseldiğini görüyoruz modellerin bin dokuz yüz yetmiş bir yılından beri Tofaş Otomobil Fabrikası'nın otomobil modellerinin ana mamul olarak otomobillerinin model değişikliğine uğradığını görüyoruz, geliştiğini görüyoruz. Diyoruz ki ana mamul modelindeki değişiklikler diğer parça dizaynlarına etki ediyor mu? Bu etki nedir? Mesela ben çok derslerimde söyledim, bir Pernod imalatı.
Bir pistonla krankı bağlayan connecting rod veya crank biyel mekanizmasında pistona tam biyel kolunun bağlandığı yerde küçücük bir parmak kadar çelik parça, yuvarlak bir parça. Biz ona ne diyoruz? Perdon. Benim söylediğim otomobil modelleri değişse bile onu değiştirmeye lüzum var mı? Eğer silindir hacminde büyük değişiklikler yoksa. Mamulde değişikliği gerektiriyor mu? Yani ana mamulü teşkil eden mamulde değişikliği gerektiriyor mu? Tasarım değiştirilebilir mi? Kalite kontrolü ne zaman ve nasıl yapılıyor? İşte bu maddeler arkadaşlar bize mamulle ilgili altıncı maddede e, bu bilgilerde hemen metot etüdü yapacağımız işin, işi seçtik ya arkadaşlar biraz önce, düşüne taşına. Ekonomik, beşeri ve teknik faktörleri göz önüne alarak seçtiğimiz işin bilgilerini kaydetmeye başladık. Siz de bilmelisiniz ki şu anda metot etüdünün nasıl yapıldığını artık inceden inceye öğreniyorsunuz. Geçen dersimizden itibaren siz metot etüdü yapabilecek hale geliyorsunuz. Şimdi işi seçtik, işle ilgili bilgileri topluyoruz ve kaydediyoruz. Yedinci madde olarak diyoruz ki biz metot etüdü diyelim ki yaptık. Metot etüdü sonucu prodüktivite artışı nasıl gerçekleşecek? Mesela konuşma, İsa ile konuşan arkadaş. Evet. Mamulün imal müddetinde, müddetinde azalma ile mi? Makinaların daha tesirli kullanılarak kullanılması suretiyle mi? Emeğin daha iyi kullanılması suretiyle mi? Emek mi daha iyi kullanılarak, makine mi daha iyi kullanılarak veya mamulün imal süresindeki bir kısaltma, bir azalma ile mi metot etüdü sonucu prodüktivite artışı gerçekleşecek? Bakın mesela hemen burada yok ama ben size hemen o sayfayı bulacağım ve söyleyeceğim. Diyeceğim ki sayfa yirmi sekize bir bakar mısınız? Şu sayfa, bu sayfa. Bakın bu sayfada sol taraf metot etüdü, sağ taraf iş ölçümü. İş etüdü sonucu daha yüksek prodüktiviteye erişildiğini gösteren bir şema bu. yirmi sekizinci sayfa. O zaman benim bu yedinci maddede tekrar yirmi, yirmi ikinci sayfaya dönelim. İşin kaydedilmesi başlığının hemen üstündeki satırı gösteriyorum. Şu anda da perdede var. Metot etüdü sonucu prodüktivite artışı nasıl gerçekleşecek sorusuna cevap arıyorum. Bir buraya bakın A B C maddelerine, bir de yirmi sekizinci sayfadaki şemaya bakın.
Bu o zaman kendisi apaçık hale gelecektir. Bunu da bir kenara kaydedeceğim. Ya evvel ya sonra ama muhakkak kaydedeceğim. Şimdi geldik arkadaşlar işin kaydedilmesi.